Eee, aslında neredeyse hiç anmadığımız analiz ederken Galatasaray'ın ormancısı Mojito bizlerle. Mojito selam, seni bir süredir görmüyoruz. Harika bir zafer serisindesiniz. Zor, e, zorlu, yorucu bir maçtan çıktınız. Nasıl hissediyorsun?
Selam, iyi hissediyorum. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Teşekkür ederiz.
İyiyiz, teşekkürler.
Bu maç e, neler söylemek istersin bu karşılaşmayla ilgili? Acayip bir maç izledik.
Aslında avantajı erken oyunda bayağı iyi aldık. Sonra play'leri doğru zamanda yanlış execute'layarak yaptık. Yani yanlış işlettik doğru zamanda. O yüzden şey oldu, hep böyle birbirimizden ayrık göründük. İşte team fight'larda bir stopwatch basmayı unuttuk. Bir ben Lucian canı az diye böyle salakça bir flash'la girip onu öldürmeye çalıştım falan. Bence oyun çok daha erken ve kolay bir şekilde biterdi karşıya herhangi bir e, opening vermeden. Ama işte doğru zamanda yanlış execute'ladığımız için biraz daha ortak oldular diyebilirim oyuna. Bir de Syndra fena bozdu bizi.
Anladım. Peki. Evet. En yoran şampiyon o gibi görünüyordu gerçekten. Ee, Aral diyor ki Viego o kadar iyi değil. Poppy falan varken ne bu Viego ısrarı diyor. Ne diyorsun bu konuda? Ne bu Viego ısrarı?
Bence Poppy en güçlü jungle şu an metadaki. Benim Viego alma sebebim karşı ormancıların pathing'leri genelde kötü yaptıkları için Viego öne geçince, yani Bork'u karşı jungle'dan önce bitirirseniz e, mahvolmuş kralın kılıcını, çok büyük bir snowball yakalıyor şampiyon. O yüzden biraz şey böyle T C L'e göre bence Viego biraz daha üstte ama bence böyle high elo bir ma- maçta kesinlikle Poppy çok daha iyi bence. En iyisi o hatta.
Senin cheese silahın yani Viego aslında, buradan bunu öğrendim.
Küçük balık büyük balık olayı. <chuckles>
Evet.
<laughs> Buyurun.
Eee, şunu sormak istiyorum ben Mojito, eee, tebrikler öncelikle. Güzel bir galibiyet serisi de yakaladınız.
Teşekkür ederim.
Eee, bundan önceki, eee, sıkıntılarınızla şu anda yoluna giren işler ne mesela? Atıyorum Fire Rain takıma neler kattı? Yani neyi yanlış yapıyormuşsunuz? Neyi gördünüz? Tekrardan takım ne kazandı Fire Rain'in gelmesiyle birlikte? En azından, eee, hani mikro anlamda değil, makro anlamda daha çok hani cevap verirsen daha çok sevinirim.
Hı hı. Ee, sanırım en çok bana katkısı oldu e, Fire Rain'in takımdan daha çok. Ee, bana alan yaratabiliyor.
Hı hı.
Özellikle maç öncelerinde işte plan yaparken, draft planı yaparken e, ben yapmak istediğimi söylüyorum. Zaten e, karşı takımları ondan daha iyi tanıdığım için T C L'de. İşte e, zayıflıkları bunlar. Bu böyle yaparsak işte ben karşı jungle'ın önüne geçebilirim. Sen bunu yapabilecek en iyi şampiyonlar ne elinde diyorum mesela. O option'ları ya ba- bana seçenekleri sunuyor. Sonra birlikte karar veriyoruz hangi ikili daha iyi, daha iyi snowball'layabiliriz vesaire diye.
O şekilde yani. Bence en büyük katkısı bana oldu. Bu şekilde oyuna girerken ikimizin aklında da aynı plan oluyor. Oyun içinde çok iyi İngilizce konuşup iletişim kuramasak da en azından aynı sayfada olabiliyoruz belli bir noktaya kadar. O yüzden bence en büyük katkısı oldu sanki.
Yani an- anladığım kadarıyla bayağı seni etkilemiş. Yani oyununu bir üst seviyeye çıkarmanı sağlamış. Diğer bir sorum da bu playoff hakkında. Eee, finale gideceğinizi düşünüyor musunuz? Ve bu oyun tarzı veyahut da şu anki bulunduğunuz performans konumu sence sizi finallere götürmeye yeterli mi?
Bence şu an için eee, final, ya yarı final maçına çıksak yarın çekişmeli bir maç olur. Ama muhtemelen iki hafta sonra falan çekişmeli olmayan ve bizim kazandığımız bir maç olacağını düşünüyorum. O yüzden bizim biraz daha zamana ihtiyacımız var. Özellikle bu eee, şampiyon, ya çok fazla antrenman bak şey fırsatımız olmadı. üç haftadır falan yapıyoruz.
Hı hı.
Bu yüzden metada şu an çok büyük patchler geldi iki patchler arasında.
Evet.
O yüzden mesela orta koridordaki şampiyonlar değişiyor. Alt koridordaki şampiyonlar den- dengeleniyor. İşte e, Guardian'a nerf geldi vesaire vesaire destekler değişiyor. O yüzden biraz daha yeni şampiyonlara alışmamız lazım. Birbirimize de alışmamız lazım. Ve şu an olan proses iyi bir şekilde ilerliyor. Ben final yapacağımızı düşünüyorum günün sonunda. Ama şampiyon olur muyuz?
Tebrik, tebrikler tekrardan.
Onun için daha erken söylemesi.
Hadi bakalım. Tebrikler tekrardan.
Harika. Peki son soru Mojito.
Teşekkür ederim.
Ee, biz M V P seçerken çok zorlandık. Sence sizin takımda bu maçın en değerli oyuncusu kimdi? Senin de görüşlerin. İçinden biri olur.
As bence bizim takımda parlayan herhangi bir şey yoktu ya.
Evet, biz de o yüzden zorlandık.
Bence hmm, Trundle'ın erken oyunda bize verdiği avantajdan dolayı kimse herhangi bir oyuncunun bence şey olmasına gerek kalmadı böyle ekstra bir şey yapmasına. Biz sadece fight'larda kötü oynadık. O yüzden yani. Bence şeydi böyle, Trundle bize o avantajı verdikten sonra zaten herkes normal bir şekilde oynadığında kazanacaktık. O yüzden bence parlayan biri olmadı.
M V P Trundle.
Kime verirseniz haksız
Pekala. Ha, biz de öyle
Kafi.
sayılmazsınız yani.
düşünüyorduk ama belki işte hani sen maçın
<laughs>
Yok biz zorlandık, sen acaba.
içinde biri şu kararı verdi, şu hareketi yaptı dersin, bizi böyle bir validate edersin demiştik ama karar
<chuckles> Hani şş,
Yok yok, ben de veremem.
veremeyişimizi onaylamış oldun. Hiç sorun yok. Çok teşekkür ediyoruz. Kendine iyi bak Mojito.
Teşekkürler.
Tebrikler tekrardan.
Kolay gelsin. Görüşürüz.
Teşekkürler.